Tanrı'ya şükürler olsun. Nihayet zalim Türklerin elinden kurtuldum.
Nasıl kurtuldunuz?
Saray zindanından muhafızı öldürüp onun kılığına girerek kaçtım. Benim için çok zor oldu. Ama başardım.
Sizin gibi önemli bir kont nasıl oldu da Melikşah'ın sarayından kaçmayı başardı? Duydunuz mu? Bu Melikşah ne kadar beceriksiz bir adammış ki bu kadar önemli bir kontu bile zindanda tutmayı beceremedi.
Ne diyorsun sen Markus?
Üzgünüm kont. Bu anlattıklarınıza inanacak kadar saf değil.
Melikşah'la işbirliği yaptığımı düşünüyorsun.
Onlarla işbirliği yapmış olmasam bile çok uzun zaman ellerinde esir kaldım. Artık sana güvenemeyiz. Ölmen yaşamandan daha yararlı olacak bize.
Türkler doğru söylemiş. Hem beni terk ettiniz hem de ihanet ettiniz.
Bizim ihanetimiz Türklerin merhametinden iyidir.
Melikşah. İhanetin bedelini ödeyeceksiniz Markus.
Hain! Malzemeleri koruyun!
İhaneti göremeyecek kadar körsün. Sen de gebereceksin.
Komutan Markus, Komutan Markus hemen terk etmeniz burayı derhal.
Olmaz. Malzemeleri Melikşah'a bırakamam.
Yapabilecek hiçbir şey yok, öleceğiz. Bu taraftan. Beni takip edin.
Markus var mıdır leşlerin içinde?
Kaçmış sultanım.
Nereye kaçar ise kaçsın. Geleceği yer benim kılıcımın önü olacak. Şükür. Çeliklerimizi de yaylarımızı da kurtardık. Gayrı sefer hazırlığı için önümüzde hiçbir mani kalmadı. Senin sayende Markus'u bulabildik Kont Albert. Sağ olasın.
Bana gösterdiğiniz iyiliğin ve merhametin karşılığını ödedim sadece. Ve dostlarımın ihanetlerin bedelini ödettim. Hepsi sizin planınız sayesinde.
Zindandaki dostum bile beni öldürmeye kalktı. Anladım ki bana ihanet eden herkesin bedel ödemesi gerekiyor. Bu yüzden sana yardım edeceğim.
Şimdi seni bırakıp zindandan kaçmışsın gibi yapacağız. Gerekli malumatları kullanıp Markus'a gideceksin. Biz de seni takip edip baskın yapacağız. Muhafız kıyafetleri giyesin.
Açın kapıyı.
İmalathaneyi pusat imali için hazır edesin Tapar. Başında da sen olacaksın.
Emredersiniz sultanım.
Malzemeler de yarın oraya gelecek.
Sultanım, emriniz olursa yarına kadar obada beklesin malzemeler. Güvenliğini temin ederiz. Ben ve alplarım yarın imalathaneye götürürüz.
Münasiptir. Sen de topraklarımızda hürce gezebilirsin Kont Albert. Kimse seni bizden alamaz. Biz de seni kimseye vermeyiz.